İlk olarak Beşiktaş'ta başlayacağız. Beşiktaş'ta bir genel değerlendirme yapalım Gökmen. O şekilde başlayalım. Son iki maçında da mağlup oldu ve neredeyse birebir benzer senaryolar. Tek fark burada Samsunspor diyorum, Konyaspor'un 9 kişi kalmış olmasıydı Gaziantep'e kıyasla. İki maçta da Beşiktaş'ın eksilen rakiplerine karşı üretkenlik konusunda, organizasyon konusunda çok büyük sıkıntılar yaşadığını gördük ve sahaya atılan değişikliklerde de bir türlü çözüm bulamadığını fark ettik. Konyaspor deplasmanında ikinci yarıya direkt 3 oyuncu değişikliğiyle başladı hoca. Ama yine çözüm olmadı. Özellikle orta sahada da çok büyük problemler var. Zaten hücum anlamında üretkenlik konusunda sıkıntı yaşıyor bir süredir. Ama buna orta saha problemleri de eklendi. Ve çok da kolay gol yediğini gördük Beşiktaş'ın.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Milli araya girmişken Beşiktaş'taki son durum, son hava. Hoca bununla ilgili ne düşünüyor? Evet, basın toplantısında bir şeyler söylüyor ama biraz perde arkasında senden duymak isteriz.
Şimdi Gaziantep maçı belki bir yol kazası olarak görülebilir ama Konyaspor maçındaki puan kaybı net şekilde Solskjaer'e yazar. Çünkü maç boyunca Beşiktaş tamamen uzaktan şutlarla gol bulmaya çalışan bir görüntüyle ortaya koydu. Yani atıyorum bir iki tane pozisyon olsa mesela Muçi vurdu, Semih vurdu, kabul edilebilir ama Masuaku vuruyor, Muçi vuruyor. Hani şut bombardımanı oldu. Bu net bir şekilde hocanın taktik planlaması üzerinde rakip kaleyi biz şut yağmuruna tutalım. Rakibin burada kalecisini, Deniz'i avlayabiliriz. Böyle bir düşünceye sahipti. Genç kaleci, işte uzaktan şutta da tecrübesiz gibi böyle bir düşünceyle sahaya attığını gördük takımı. Ya, takım her gördüğü yerden, ışığı gördüğü yerden vurdu kaleye.
Ve tek tehlikeyi de bununla yarattı bu arada.
Masuaku, evet, yani burada oyunu okuma konusunda hocanın bir yanlışı oldu net şekilde ortada. Net şekilde buradaki puan kaybı hocaya yazar. Dediğim gibi Gaziantep maçını ayrı bir yere koyuyorum. Ama bu mücadelede hoca rakibini yanlış değerlendirmiş. Bunu kabul etmek gerekiyor. Ve Deniz'in de kariyer maçlarından bir tanesi oldu. Yani çok önemli pozisyonda topu çıkardığını gördük. Direkten dönen toplar falan onlar da var ayrıca ama yani Beşiktaş'ın rakip kaleye yolladığı şut sayısı 26. 5'i isabet etti. Onda da Deniz'in çıkardığını gördük, genç kaleci. Eksilen rakipler karşısında evet ya belki oyunu biraz daha böyle adam eksiltmeye yönelik, rakibin bu konudaki açığını kullanmaya yönelik Beşiktaş kullanabilirdi ama oyun içerisinde ya böyle bir oyun mantalitesi, taktik anlayışı görmedik. Hoca bu karşılaşmadan net burada dersler çıkarması gerektiğini düşünüyorum. Yani Süper Lig'i biraz da Solskjaer'in tanıdığı bir karşılaşma oldu. Yani Süper Lig öyle kolay bir lig değil. Evet, bir Premier Lig değiliz. Ama bizim ligimizin de bazı yazılı olmayan kuralları var. Yani burada her türlü şeye senaryoyu açık olmanız gerekiyor. Evet, belki sağ Öncesinde, maç öncesinde kağıt üzerinde maçı oynadı, planladı, şöyle yaparız dedi, böyle yaparız dedi. Uzaktan atarız, gol buluruz dedi. Belki bulabilirdi de bu arada. Direkten dönen toplar falan da oldu. Erken bir şutta Gedson'un vuruşunda top gol olsaydı farklı şeyler de konuşulabilirdi ama yani burada ne şekilde hocaya yazar. Hocanın burada farklı şeyler değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum ve Beşiktaş ara transfer dönemi kötü geçirdi. Böyle bir realite var. Yani hocanın da burada çok büyük etkisi var. Solskjaer'in de çok etkisi var. Çünkü ilk ben toplantıya gittiğimde hocanın basın toplantısına şu konuşuluyordu. İşte burada hoca çok böyle transfer istekli değil. Takım içerisinde bazı şeyleri onaracak, yapacak ama sen burada mental anlamda sıkıntı yaşayan bir kadroyla bir şey başaramazsın ki. Senin oraya artı bir şeyler, artı bir renk katılması lazım renk skalasına. Sen bunu katmadın. İki tane genç oyuncu aldın. Bir tanesi ortada yok. Konuştum menajeriyle. Hala adaptasyon süreci devam ediyor. Diğeri de sonradan oyuna giriyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor ama boş kaleye kaçırdı son maçta. Yani Beşiktaş'ın burada özellikle yeni yönetim ve yeni hocayla beraber hemen sıfırdan yüze çıkabilecek bir görüntü içerisine sokabilecek bir yıldıza ihtiyacı vardı. Bunu yayınlarda da çok söyledik. Çünkü şu anda Beşiktaş'ın bir üçüncülük hedefi var ligde. Türkiye Kupası'nda şampiyonluk hedefi var. Sana burada katkı sağlayabilecek, seni hemen sıfırdan yüze çıkarabilecek pragmatik burada hamleler yapman lazımdı. Yapmadım bunu. İki tane genç oyuncu aldın. Şimdi taraftarın yeni sezona burada umutla bakmasını sağlayacak, şampiyonluk yarışı için burada sana güven verecek, hayal kurdurtacak bir sol ön alabilirdin. Almadın. Genç oyuncuya gittin. Genç oyuncu önemlidir. Evet, scouting, genç oyuncular bunlar önemli şeyler ama burası da Süper Lig. Burada sen bak iki maçta alınan yenilgiyle Solskjaer'in burada geleceği sorgulanmaya başlandı. Burada 4 maç, 5 maç olursa herkesin sorgulanır. Ve Mayıs'ta da bir seçimin olduğunu unutmamak lazım. Bana göre Sayın Serdal Adalı, bunu hep seçildikten sonra da söyledim. Seçim sürecinde de söyledim. Sayın Başkan seçildi ve Mayıs ayında başkası aday olmamalı karşısında. Bu etik değil. Evet, demokratik bir hak ama etik değil diye düşünüyorum. Ama şimdi böyle bir durum ortadayken, sezon sonunda bir seçim varken her şeye rağmen bunu göz önünde bulunmak lazım. Sen burada sol öne bir hamle yapacaktın. İki tane genç oyuncuyu aldın. Şimdi takıma ne zaman katkı sağlayacak, işte adaptasyon sürecinin sonunu ne zaman tamamlayacak? Yani Beşiktaş böyle bir futbolcunun takıma adaptasyon sürecini bekleyebilecek bir pozisyonda değil. Beşiktaş'ın hemen bir an önce rakipleriyle Galatasaray ve Fenerbahçe ile hemen yarışa girmesi gerekiyor. Şampiyonluk gitti zaten, o ayrı konu ama yani burada mental anlamda rakipleriyle böyle boğuşabilecek bir düzeye gelmesi lazım. Şimdi Galatasaray maçı öncesi Beşiktaş camiasına bakıyoruz. Bir umutsuzluk hakim. İki maçtır kayıp var. Yani bunu da farklı bir Şeye çevirebilir. Motivasyona çevirebilir. İşte kazanalım, farklı bir görüntü ortaya koyalım. Buna da çevirme ihtimali yüksek. Ancak burada yeni sezon için çok güzel şeyler vaat eden bir kadrosu yok. Sayın Başkan Serdal Adalı'nın bu yüzden kafasındaki planlamayı bence güncellemesi gerektiğini düşünüyorum. Yeni sezonda da böyle genç oyuncular falan alınacaksa Beşiktaş çok büyük sıkıntıya girer. Beşiktaş'ın böyle genç futbolcuyu alıp hadi kardeşim işte kar yağdı, psikolojin bozulmasın, ilk defa kar gördün, işte ilk defa Avrupa'dan çıktın. Böyle bir şeyi bekleme, bir futbolcunun sırtını sıvazlama gibi bir ihtimali yok. Bu hani genç oyuncular için de söylemiyorum sadece. Immobile için de geçerli bu. Yani Immobile kardeşim, ailenle senin problemin varsa bunu kulübe yansıtma kardeşim. Sen 10 milyon euro alıyorsun bu kulüpten. 10 milyon euro aldığın yerde bir de senin biz burada aile problemlerinle mi uğraşacağız ya? Sen gidip halledeceksin kardeşim bunu. Gerekirse git özel uçak tut. Bilmem ne yapıyorsan yap yani. İdmandan çık İtalya'ya git. Hani bu Beşiktaş'ın problemi değil. Sen bu parayı, bu maliyeti karşılıyorsan maaş artı bonusla beraber burada yıllık maliyeti 10 milyon euroya geliyor. 6 milyon euro çıplak maaşı var. Bonuslarla beraber 10 milyon euroluk bir maliyeti var. Beşiktaş sana böyle bir yatırım yapmışken sen işte ailem oraya gitti, çocuğumu göremedim, psikolojik problemlerim var. Geç abi bu işlere. Yani bu burada kabul edilebilecek bir seviye değil bu. Immobile için de aynı şekilde söylüyorum. Kenny ve Ricardo transferleri için de söylüyorum. Bu yüzden Sayın Başkan'ın yeni sezonda birinci maçtan itibaren Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışında olabilecek heyecanı oluşturacak bir kadro oluşturması gerekiyor. Bir kadro kurması gerekiyor. Yine öyle genç futbolcuyu alıp, bunlar önemli ama oturmuş kadroda önemli. Senin kadron hiçbir yerde, hani senin hocanın bak 5 maç Beşiktaş kazanamasın, Solskjaer'men kalabileceğini düşünmüyorum. Bu net. Çünkü artık ya bir Manchester United haline geldik. Beşiktaş için söylüyorum bile. Hoca makinesi haline geldik. Bu arada yakın bir süreçte birkaç gün önce İngiltere'deydim. Orada da özellikle Manchester United taraftarlarla çok konuştuk. Kimi istiyorsunuz geri falan hep böyle bir sorduğumda sohbet ettim. Hepsi Solskjaer'i çok istiyorlar geri. Çok da acele etmeyin diyorum. Belki farklı şeyler de olabilir diyorum. Mourinho'yu da çok isteyenler var. Mourinho'nun da geri dönmesini isteyenler var. Böyle de bir beklenti var taraftarlar arasında da. Tabii ki gidip 100 bin kişiyle konuşmadık. 5-6 kişiyle konuştuk. Ayrı konu ama yani hala Solskjaer için bir açık kapı da var Manchester United'da. Umarım burada başarılı olur. Ardından Avrupa'ya döner. Beşiktaş'ta para kazanır ama şu an için hocanın da burada koltuğunun burada sorgulandığı yavaş yavaş bir gerçek. Bu yüzden Sayın Başkan size tavsiyem, konuşuyoruz da tabii ki. Ekranlarda da biz takip ediliyor, kendisine atılıyor, gönderiliyor. Konuşuyoruz yayınlardan sonra da bazen. Burada bir farklı bakış açısı, farklı bir perspektif kazanması gerektiğini düşünüyorum. Biraz daha resme büyük bakması gerektiğini düşünüyorum. Sayın Başkan işte isimler yazılıyor, çiziliyor, menajer işleriyle hareket etmeyeceğiz diyor. Haklı. Bana göre de, bana kalsa hiçbir menajere para vermeyin. Menajerler kızacak.
Hiç menajer para kazanmasın bana göre. Ama senin kastaki davalarının da şu anda %70'i %80'i menajer davası. Bunu da söylemiş olayım.